Bismillahirrahmanirrahim. Nimeti İslam Mehmet Zihni Efendi'nin rahmetullahi aleyh kaleme aldığı eserde Hac kitabı, Kitabul Hac'ı okumaya başlıyoruz. Hac. Hac ibadeti ömründe bir defa olarak, bir defa olmak hasebiyle herkesin bilmediği bir ibadettir. Onu hülasa olarak bilmek için önce bu hususta tabirler ve ıstılahla, ıstılahları beyan edecek, yani terimleri, anlamları beyan edecek, mesail yani örnekler ve vesailin beyanından sonra da hac fiillerini terkip edeceğiz der Mehmet Zihni Efendi. Evet, bu konuda başka bir sohbette buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.